Bir Vintage Teknoloji videosuna daha hoş geldiniz. Bugün ilginç, gerçekten ilginç bir makine inceliyoruz. Nedir? Franklin Merriam Webster bir databank aslında kendisi. Ama databanktan çok birçok özelliğe sahip. Nedir bu özellikler? İçinde kitaplar barındıran, içinde birçok bilgiyi ve kelimeyi öğrenebilmenizi sağlayan, ayrıyetten de egzersiz yapmanızı sağlayan, içinde oyunlar bulunan mükemmel bir databank. Aslında bir databank olarak geçmiyor. Öğretici bir cihaz diyelim. Gördüğünüz gibi QWERTY klavyeli bir yapısı var. Buradan kitapları okumanızda yardımcı olmanızı sağlayan bir joystick'i var. Burada çeşitli tuşlarımız mevcut. Tasarımsal açıdan çok kaliteli bir tasarıma sahip. Üst tarafı plastik ancak alt tarafında çeşitli metal yerler var. Bu yüzden de gerçekten de güzel bir makine. Peki bu makinenin özelliklerine teker teker bakalım. Öncelikle burada gördüğünüz gibi books var. Bu books'lardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Books'larda burada dictionary var. Dictionary nedir? Bir sözcük. Mesela şuraya home yazalım ve enter'a basalım. Bakıyoruz. Bakın her şeyini gösteriyor. One's residence, also house. Yani birçok özelliği İngilizceden tabii ki İngilizceye bunu destekliyor. Yani bir İngilizce kelimenin İngilizce anlamını söylüyor. Bu yüzden de yani İngilizceden Türkçe'ye ya da İngilizceden başka bir dile aktarmıyor. Her İngilizce kelimenin kelime anlamının ne anlama geldiğini sadece size söylüyor. Bununla beraber tekrar geri dönelim. Şöyle yapalım. Menüye geldik ve dictionary bölümünden istediğimiz kelimeleri çok güzel bir şekilde aratabiliyoruz. Buradan Thesaurus var, Function ve Style var. Burada Geographic Dictionary var. Burada Biographic Dictionary var. Burada Five Language Translator var. Burada istediğiniz gibi Translator'ını da yapabiliyorsunuz. Bunlar neler? İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca ve İtalyanca. 5 ana dil. Burada istediğiniz gibi aratabiliyorsunuz. Dediğim gibi birinci dictionary tamamen İngilizcenin İngilizce olarak kelime anlamı. Ama burada mesela yazalım. Home yazalım. Sonrasında Enter'a basalım. Sonrasında İspanyolca'da bakın ne anlama geliyormuş görelim. Burada birçok anlamını görebiliyoruz. Şöyle yapalım tekrar. Bir bilgisayar gibi işliyor. Sanki içinde bir RAM varmış gibi işliyor. Bu yüzden de birçok databanktan çok daha farklı bir yapısı mevcut. Bununla birlikte dediğimiz gibi birçok farklı dictionary'e sahip.
No more diyor. Bakın, no more'u bile söyleyebiliyor. Buradan Learn bölümünden istediğiniz gibi bir kelime çalışması yapabiliyorsunuz. Ya da siz kendiniz kelimede aratabiliyorsunuz. Bu sizin kendi kelime listeniz. Mesela ben daha demin home arattığım için şu anda at home yazıyor. İlginç bir sistem gerçekten de. Tekrar menüye dönüyorum. Tekrar Learn'a basıyorum. Burada gramer dersleri var. Burada istediğiniz gibi bir part of speech, spelling, punctuation, the sentences, style and usage. Burada birçok farklı egzersiz de yapabiliyorsunuz. Bununla beraber exercises'ı da My Spelling Bee. Yani birçok farklı çalışmayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ekranı var. Büyük bir ekranı var. Burada da tabii ki olmazsa olmaz oyunlar. Bunlardan bir tanesi Anagrams, Hangman. Hangman'ı biliyorsunuzdur. Hangman adam asmaca. Buradan kendiniz tahmin ediyorsunuz kelimeyi. Ve mesela F diyelim, U diyelim, atalım. L diyelim, Y diyelim, F diyelim, Enter diyelim. Hayır, hiçbir alakası yok. Bakın, gördüğünüz gibi bir tane adamın kafası gitti. Bunun gibi değişik oyunlar oynayabiliyorsunuz. Tekrar burada kendiniz isterseniz bir kelime yapabiliyorsunuz. Kendi kelimeniz üzerinden çalışma yapabiliyorsunuz. Ve karşılıklı da oynayabiliyorsunuz isterseniz. Bunun arka tarafında şuradan gösterelim. Arka tarafında bildiğim kadarıyla ama değilse de farklı bir aparatla farklı, yani bir kızılötesi iletişim kurabileceğiniz bir aparatı mevcut. Tic-tac-toe oynayabiliyorsunuz iki kişi yine. Burada da oyun ayarları var. Burada da görmüş olduğunuz settings'imiz. Settings'lerde istediğimiz gibi konstatını ayarlayabiliyoruz. Kaç dakika sonra kapanmasını ve yazı boyutunu ayarlayabiliyoruz. Bunun dışında şurada da demosu varmış. Bakalım demoyu seyredelim. Nasıl bir demosu varmış. Ekranında gayet güzel bir animasyon mevcut. Sonrasında da The end of the clear diyor. Clear dedik ve çalışmasını kapattık. Gerçekten de güzel bir makine. Türkiye'de zor bulunan bir makine. Şu anda Franklin bildiğimiz kadarıyla zor bulunan cihazlardan bir tanesi Franklin serisi. Bu Merriam-Webster modeli. Ben Merriam-Webster modeli de gerçekten de ilginç bir parça. Gerçekten ilginç bir parça. Yani hissiyatını size anlatamam. Ele çok güzel oturuyor. Sanki bir bilgisayar gibi, küçük bir bilgisayar gibi davranabiliyor. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten de güzel yapmışlar. Türkiye'de oldukça zor bulunan bir parça.
Pekala, biz bu cihazı Tontik Shop'tan tedarik etmiştik. Bir kendilerine danışmakta fayda var. Eğer ellerinde varsa databank koleksiyonerlerinin çok fazla olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de databank koleksiyonerlerine mutlaka koleksiyonlarına eklemeleri gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden de bir kendileriyle görüşmenize fayda var. Bunun haricinde bu cihazla alakalı size anlatmak istediklerimiz bunlardan ibaret. Videonun altına yorum yazmak isterseniz, bu cihaz hakkında yorum yazmak isterseniz yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Biz elimizden geldiğince her konu hakkında size cevap da vermeye çalışıyoruz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve her şeyden önce bize destek olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki Vintage Teknoloji videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.